Arkadaşlar selam. Selamlar. Uzun bir aradan sonra tekrar geri geldik. Ee, ne dedik? Matematik, geometri vesaire vesaire şu bu konuların hepsini birlikte işleyeceğiz, öğreneceğiz. Ee, sonra ders nasıl çalışılır, ne yapılır, ne edilir, ee, motivasyon kaynaklarımız ne olmalıdır, kendimize program nasıl hazırlamalıyız vesaire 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 konularla ilgili hep birlikte olacağız. Ee, biraz geç bir şekilde devam ediyoruz ama hepinize yazıklar olsun diyorum bu arada. Ee, hangi konudan başlamamı tavsiye edersiniz, ne çalışmak istersiniz diye sorduk yani. Kimse bir şey dememiş. Ee, şimdi şöyle yapacağız. Bundan sonraki konuların hepsini <clears throat> konuların hepsini ee, belirlediğimiz, kendimizin hatta direkt kendi yaptığımız internet sitemiz üzerinden devam edeceğiz. Buradan öğreneceğiz hepsini. Şimdi açtım, internete girdim. Burada diyeceğim ki bengüakademi nokta com. Okey mi? Bu internet sitesine geldik. Bu internet sitesinde bize farklı seçenekler sunuyor. Kişisel çalışma planı oluşturmak için, rehberlik ve motivasyon için bir e, ne diyor? Bunlar yapay zeka, A I sohbete git. Buradan e, kişisel çalışma planını ve ders anlatımını e, Çiçek Hoca yani ben tarafından e, bir hoca e, <clears throat> bir hoca olarak karakter atanmış bir yapay zeka ile konuşacağız. Buraya gittiğimizde, rehberlik motivasyonu gittiğimizde de bir rehber öğretmen kimliğindeki karakterine e, bürünmüş bir e, yapay zeka ile karşılaşıyoruz. Buradan A I sohbete git dediğim zaman Çiçek Hoca seçili ve ben burada istediğimi sorabilirim. on kanunu anlatır mısın diye sormuş bana. Mesela ben burada anlatayım. Sayılar. Sayılar konusuyla başlayacağız arkadaşlar bugün. Ee, şurada örnek olarak bir e, gösterebilirim sayılar konusunu. Sayılar, T Y T sayılar diyeyim hatta. T Y T matematik sayılar konusunu anlatır mısın? Soru işareti. Gönderdim soruyu. Şimdi burada hoca düşünecek ve bize yapay zeka cevap verecek. Ama ne? Tamamen bir akademik akademisyen havasında bir e, hoca olarak bunu düşünecek. Neden? Çünkü ben Çiçek Hoca'yı seçtim. E, ve işte Gamze Hoca'yı seçtiğim zaman da bana bir çalışma programı hazırlar mısın? Şöyle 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 yapıyorum. Şöyle şöyle problemlerim var. Bunu nasıl çözebilirim vesaire gibi. Rehberlikle ilgili, motivasyonla ilgili, disiplinle ilgili problemlerinizi de Gamze Hoca'ya sorarak e, çözebilirsiniz. Tabii ki bunların ikisi de yapay zeka. Ancak e, bunlara karakter atadığımız için biz e, karakter atayınca da e, tamamen bir akademisyen, bir hoca e, kimliği vermiş olduk Çiçek Hoca'ya. Yani aslında kendimden aldığım karakteri e, buraya atamış oldum. Biraz geç cevap verdi çünkü e, e, şey e, bir süredir kullanmıyorduk bu internet sitesini. Bu yüzden cevap almakta cevap alması uzun sürdü. Ancak ikinci soruyu sorduğum zaman bu kadar uzun sürmeyecek. Çünkü ona bir ping göndermiş oldum. Neyse. Şimdi bana burada anlatmış sayı türleri, temel kavramları gözden geçirelim. Sayıları anlatmış. Doğal sayılar, pozitif tam ve sıfır tam sayıları göstermiş. Pozitif tam sayılar, rasyonel sayılar Q ile gösteriliyor demiş. Örneğin bir bölü iki eksi üç bölü dört bir rasyonel sayıdır. İrrasyonel sayıları göstermiş. Tam sayı veya rasyonel sayı olarak ifade edilmeyen sayılar. Örneğin kök iki ya da pi. Bunlar normal doğal sayı olarak gösterilemediği için. Gerçek sayıları göstermiş. Rasyonel ve irrasyonel sayıların birleşimi. Daha sonra sayıların özellikleri. Yani bana burada adım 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 sayılar, sayılarla ilgili çarpma işlemi, bölme işlemi, sayıların sıralaması, bunlarla ilgili birkaç tane örnekler, rasyonel sayılarla çarpma işlemi, rasyonel sayılarla çıkarma işlemi e, vesaire gibi, yani bana burada bir tane konuyu özetlemiş oluyor. Sen bunu detaylı istersen detaylı şekilde özetle diyebilirsin. Gamze Hoca'ya geçtiğim zaman bunu siliyorum. Diyorum ki ben ders çalışırken çok sıkılıyorum. Ee, kaç yaşında olayım? on altı yaşındayım. Ee, ve haftada beş gün okula gidiyorum. Eve ancak altıda geliyorum. Benim için bir çalışma programı hazırlar mısın? Programı hazırlar mısın? Şimdi bunu gönderdik. Bu bize bir rehber öğretmen gibi bize bir çalışma programı hazırlayacak ve ben daha ve başta da ders çalışırken çok sıkılıyorum dediğim için bana önerilerde bulunacak. Bir yapay zeka ancak bir rehber öğretmen yapay zekası olarak çalışacak. Bekliyoruz cevabı. Ee, bana ne demiş? Ders çalışırken sıkılmak oldukça normal bir durum. Bu yüzden programını eğlenceli ve verimli bir hale getirmek önemli. Şimdi bunun ya- diğer yapay zekadan farkı ne? Öncelikle bu internet sitesinde şu anda yapay zekalarımızın kullanımı ücretsiz. Ee, diğer yapay zekaların hepsini tabii ki kullanabilirsiniz. Ancak biz bunlara özellikle bir rehber öğretmen ve bir eğitimci kimliğini vermiş olduk. Ayrıca bu internet sitesinde farklı şeyler de var. Birazdan onları da göstereceğim. Ve bunlar üzerinden de bir sayılara giriş yapacağız. Bir konuyu da bunun üzerinden çalışmış olacağız. Ee, eve geldikten sonra demiş ki altı ile altı buçuk arasında eve geldikten sonra dinlen ve atıştırma. E, bu süre zarfında sevdiğim şeyler yiyebilir, biraz müzik dinleyebilirsin. altı buçuktan yedi çeyreğe kadar matematik kırk beş dakika boyunca çalış.
Ondan sonra ve ben burada hangi konuları çalışmak istediğimi ya da işte mesela hangi konulardan başlamalıyım vesaire gibi sorularla detaylandırabilirim arkadaşlar. Siz bu girişe ne yazarsanız detaylandırabilirsiniz. Ee, yani bu şekilde bir A I sohbet kısmımız var. Sonra daha sonra burada eee, konu özeti ve quiz bölümüm var. Konu özeti ve quiz bölümüne geldiğimde ben burada diyor ki uzun metni yaz, özet artı quiz otomatik oluşsun. Buraya geldiğiniz zaman mesela bir konu anlatım var. Konu anlatım bölümümüz var. Uzun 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 anlatıyor. Edebiyat anlatıyor, tarih anlatıyor, bir şey anlatıyor falan, ne anlatıyorsa. Tamam mı? Türkçe anlatıyor bir şey. Uzun bir metin. Bu uzun metni buraya yapıştırıyorsunuz. Hepsini okumak, anlamaya çalışmak zorunda değilsiniz. Bu uzun metni alıp buraya yapıştırdığınız zaman özeti ve quiz oluştur bölümüne tıklayınca upuzun metni ben alıyorum. Hem bu özet hem bu konu anlatımının, işte bu metnin özetini çıkarmış oluyorum. Bunları akademik çalışmalarınız için de yapabilirsiniz. Bunlar sadece lise düzeyinde olan şeyler değil. Buradaki yapay zekaların ve bu kısımların hepsini eee, bütün işleriniz için kullanabilirsiniz. Bu sadece üniversite sınavına hazırlanmak üzerine oluşmuş bir şey değil. Eee, bir kitap özetini bile yaptırabilirsiniz burada. Daha sonra bunu özet kısmının özetini aldırıp ve o metne özel bir quiz oluşturuyor sizin için. Böyle bir bölümümüz de var. Daha sonra aşağı iniyorum. Matematik konu anlatımı, Cicek Hoca anlatımıyla diyor. Ee, şimdi matematik konu anlatım kısmına geldiğim zaman biz burada ilk başta işte sayı kümeleri, rasyonel sayılar, üslü köklü mantıksal ifadeler olarak başladık. Burada aklınıza gelebilecek bütün konular ve bunlarla ilgili soru çözümleri vesaire bunlar doldurulacak. Ben bugün sayı kümelerinden başlayacağım. Sayılarla ilgili olduğu için üslü sayılar, köklü sayılar vesaire kısımlarına ileride gireceğim. Bu şekilde bir bize konu özeti, sayı kümeleri kısmı geliyor. Sayı kümeleri kısmında ee, bana anlatıyor. Günlük hayatta sayma, ölçme ve sıralama yaparken sayıları kullanırız. Sayıları yazmak için kullandığımız sembollere ise rakam denir. Bu rakamlar yan yana gelerek iki basamaklı, üç basamaklı, beş basamaklı, hatta virgüllü sayıları vesaire oluşturur. Onluk sayı sisteminde kullandığımız rakamlar sıfırdan dokuza kadar olanlardır. üç yüz kırk beş sayısı üç rakamdan oluşur. üç, dört ve beş. Burada üç yüzler basamağında, değeri üç yüzdür. dört onlar basamağında, değeri kırktır. Yüzler basamağında olunca üçü yüzle çarpıyorum. Onlar basamağında olunca dördü onla çarpıyorum. Birler basamağında olduğunda beşi bir ile çarpıyorum ve değeri beştir demiş. Yani üç yüz kırk beş eşittir üç çarpı yüz artı dört çarpı on artı beş çarpı bir şeklinde yazılabilir. Söylediğim gibi bunlar tamamen konu özetleri arkadaşlar. Burada konuları direkt özetliyoruz. Burada bin çeşit e, test vesaire falan bulamazsınız. Bu testler, sınavlar, kişisel çalışmalar falan bunların hepsi bu internet sitesine eklenecek.
Sürekli güncellenecek ve eklenecek. <coughs> Ancak konu özetlerinizi buradan kendinize özel, özellikle o A I kısımlarını kullanarak e, istediğiniz şekilde burayı e, kullanabilirsiniz. Yapay zekalar vesaire. Buradaki her şey şu anda ücretsiz durumda. Ee, daha sonra demiş ki rakam sayısı sınırlıdır. Sadece on tanedir. Ancak bu rakamları kullanarak yazabileceğimiz sayılar sonsuzdur. Rakam ve sayı kavramlarını karıştırmamaya dikkat et diyor. Temel sayı kümeleri. Bunu N, Z, Q, Q'su ve R olarak gösteriyorum ben bu sayı kümelerini. Hangilerinin ne anlama geldiğini bilmem lazım. Çünkü bana soru sorarken mesela böyle bir şey e, gösteriyor. Bir şey mesela atıyorum X elemanıdır N'nin. N'nin burada ne demek olduğunu benim bilmem gerekiyor. Nesneleri sayarken kullandığımız sayılardır. Sıfır ve pozitif tam sayılardan oluşur. Doğal sayılar sıfırdan başlamış bütün tam sayılardan oluşuyormuş. sıfır, beş, on iki, yüz doğal sayılardır. Eksi üç, bir buçuk, kök iki doğal sayı değildir. Dikkat! Bazı kaynaklar doğal sayıları birden başlatır. T Y T düzeyinde genellikle sıfırda doğal sayılara dahil kabul edilir. Soru kökünde özel bir tanım verildiyse ona göre hareket et demiş. Ee, tabii ki soru kökünü burada dikkat edeceksiniz. Ee, bu uyarıyı özellikle koydum. Ee, dikkat edeceksiniz. Ancak doğal sayıları eğer hiçbir ibare verilmediyse sıfırdan başlatacak şekilde kabul edeceksiniz. Her türlü kaynağın söylediği her şeye inanmayacaksınız. Ee, birden başlayan ve sonsuza kadar giden pozitif tam sayılara ne deniyordu? Bunlara sayma sayıları deniyor. Ancak artık sayma sayıları üniversite sınavında vesairelerde e, karşımıza çıkmıyor. Tamam mı? Doğal sayılar sıfırdan başlıyor. Sıfır dahildir. Tam sayılar kümesine geldim. Doğal sayıların önüne negatif işaret getirilmesiyle elde edilen ve sıfır birlikte tam sayılar kümesini oluşturur. Ee, diyor ki doğal sayıların önüne eksi işareti getirdiğimde negatif tam sayılar da bu grubun içerisine dahil oluyormuş. Pozitif tam sayılar bir, iki, üç. Negatif tam sayılar eksi bir, eksi iki, eksi üç. Farkındaysanız bunlar virgüllü, kesirli vesaire sayılar değil. Tam sayılar. sıfır ne pozitif ne ne, ne, ne ne pozitif ne negatiftir ama bir tam sayıdır demiş. Günlük hayattan örnek. Banka hesabında artı beş yüz lira bakiyen varsa bu artı beş yüz lira ile e, üç, eksi üç yüz lira borcun varsa eksi üç yüz ile gösterilebilir. Yani üç yüz lira borcum varsa eksi üç yüz olarak göstereceğim. beş yüz T L bakiyem varsa artı beş yüz olarak göstereceğim. Stok artış ve azalışları, sıcaklık değeri gibi durumlar tam sayılarla ifade edilir. Tamam mı? Stok artış ve azalışları. Bir şey azalıyorsa bunu eksi olarak ifade etmem gerekiyordur demiş burada. Ee, rasyonel sayılar kümesi. Rasyonel sayılar kümesi de Q ile gösteriliyor ve A ve B tam sayı B sıfır değil olmak üzere. A <coughs> A bölü B biçimde yazılan tüm sayılara rasyonel sayılar denir. Örneğin bir bölü iki, eksi üç bölü dört, beş bölü bir, beş bölü bir beşe eşittir. Yani beş de bir aynı zamanda rasyonel sayıdır. sıfır ve iki virgül yetmiş beş bunların hepsi rasyonel sayı kümesine girer. Negatif sayılar da var, kesirli sayılar da var, virgüllü sayılar da var, hepsi var. Bir sayının ondalık açılımı sonlu ya da belirli bir düzende periyodik, periyodik olarak devam ediyorsa o sayı rasyoneldir demiş. Bir sayının ondalık açılımı sonlu ya da belirli bir düzende periyodik devam ediyorsa demiş. Tamam mı? Bir sayıyı ondalık açtım. Mesela atıyorum bir bölü ikiyi sıfır virgül beş olarak yazdım. sıfır virgül beşi diyor ki virgülden sonra beş bir tane var ve sonlu yani. Artık devamında devam eden başka hiçbir şey yok. O zaman bu diyor bir rasyonel sayıdır. Bunu karmaşık bir şekilde dile getirdik. Ancak ee, bunu söylemeye çalışıyor. bir virgül beş dediği için. Ya da ee, bir virgül beş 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 diye git, gittiği zaman yine ben bunu bir rasyonel sayı olarak kabul edeceğim. Çünkü devamında ne geleceğini biliyorum. Ama pi sayısı gibi sayılar, mesela irrasyonel sayılar içerisinde gösterilen pi sayısı, pi sayısı üç virgül on dört, on beş, dokuz bilmem ne bilmem ne bilmem ne diye devam eden bir sayı ve bir rakamdan sonra arkasına hangi rakamın geleceğini bilmiyorum. Belirsizdir. Belirsizse o zaman e, kesirli biçimde yazamıyorsam o zaman bu bir irrasyonel sayı olarak kabul ediliyor. E, yani olay bu. İrrasyonel sayıları örneklerde kök iki, kök üç, kök beş bunlar kök dışında sabit bir şekilde yazılamazlar. Bu yüzden bunlar irrasyonel sayılardır. Pi sayısı, Euler sayısı bunlar irrasyoneldir. iki virgül yetmiş bir bilmem ne bilmem ne bilmem ne sayısıdır bu ve e, belirsizdir. Sonlu değildir, periyodik değildir. Bu yüzden de irrasyoneldir. Bu sayıların ondalık açılımı sonsuz ve düzensizdir. Belirli bir periyodu yoktur demiş. Evet, sonsuzdur, düzensizdir ve bir periyotları yoktur. Bu yüzden ben arkasına ne geleceğini bilmiyorum. Bu yüzden e, bunu irrasyonel, belirsiz olarak kabul ediyorum bu sayıları. Gerçel sayılar kümesi, gerçek sayılar kümesi de rasyonel sayıların ve irrasyonel sayıların, rasyonel olmayan demek üstü koymuş, sayıların toplamı, yani her şey denir. Her şeyin toplamı gerçek sayıdır denir. Tamam mı? Sayı doğrusunda gösterilebilen her sayı gerçek sayıdır demiş. Tamam mı? Gerçek sayı. Bir de gerçek olmayan sayılar var. Bunlar bambaşka. İleriki ileriki aşamalar, ikinci boyutlar, üçüncü boyutlar olarak söylenecek. Ee, ancak şu anda bizim karşımıza çıkan her şey ee, gerçek sayı olarak kabul edeceğiz biz. Ne demiş? Doğal sayılar tam sayıların alt kümesidir. Ve tam sayılar da rasyonel sayıların, e, rasyonel sayıların alt kümesidir. Ee, rasyonel sayılar da reel sayıların, yani gerçel sayıların, gerçek sayıların, reel sayıların ve gerçek sayıların, bu üçü aynı şey. E bunların alt kümesidir demiş. Ve irrasyonel sayılar da yine gerçek sayıların alt kümesidir demiş. Yani tüm doğal sayılar tam sayılara, tam sayılar rasyonellere, rasyoneller de gerçek sayılara dahildir. Sayı kümeleri arasındaki ilişkiler konusuna geldik. Ee, burada part ikiden bu şekilde devam edeceğiz. Örnek sorularda çözeceğiz. Daha sonra kendimizi geliştire, geliştire, geliştire ee, öteki konulara da geçeceğiz. Hepinizi öpüyorum. Teşekkür ederim. Ee, Bengu Akademi e, linkini de aşağıya bırakıyorum. Hoşça kalın.